Granny 5'i tamamen bitireceğiz. Şimdi bu malzemeyi de takalım. Şimdi de yapbozumuzu da yapmıştık. Bu su çekildikten sonra içindeki malzemeyi alacağız arkadaşlar. Sonra da gidip o yapboz tamamlayacağız. O bize anahtar verecek. Sonra ben buraya çıkıp oradaki anahtarı koyacağım. Sonra da bitecek arkadaşlar.
Çok pis açım.
Arkadaşlar şimdi su çekildi. Ben şimdi içine gir. Şimdi içine gir. Şimdi. Amına koyayım. Olsana. Ya sesi. Arkadaşlar şimdi oyunumuz bitecek. Şimdi yukarı çıkalım. Parçamızı da tamamladığımızda bitti. Anahtar bebeğime gel. Arkadaşlar şimdi bizi yapbozumuzun verdiği anahtarı alıyoruz. Şimdi aşağı inelim. Sıra müzik. Kulağım. Arkadaşlar şimdi gidelim oradaki yeri açalım. Yes be lan. Çok şükür. Kapandı lan, siker mi ya? Neredeyim lan? Sikerim ben bu yeri. Neredeyim? Bök. Şuradaki burada fener var. Bak bir de bir yer ışık gelecek. Ne oldu lan sıçan? Şöyle. Vallahi gene kalbim çalıyor. Buraya hatırlamıyorum hiç. Burada mezar mezar falan var. Ne oluyor lan, sikerim ben. Bu ne lan? Nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Ne ananı? Sus sus sus. Ay, ya Slender ne varmış? Bilmiyorum. Burası mı? Buraya geleceğiz sonra. Yani şaka şaka. Ben biliyorum. Her şeyi biliyorum. Abi git git. Bura mı? Buraya değil.
Neresi lan? Bura mı? Yoksa ödüm koptu. Neresi? Ya Rabbi. Şu boklardan birazcık toplayacakmışız. Bu ikinci, bu birinci bok. Bu ikinci bok. Bok var. Bok yazıyor. Az kalsın ölüyordum lan. Çok şükür. Bura değil. Bura mı lan? Sikerim. Bura mı? Lan neredesin? Ananı. Ya bunu. E beni. Hayvan lan. Burası mı? Burası da kilitli. Burayı açalım. Burası çıkmıyor. Buradan çıkmayacak biliyorum. Ananı. Çok şükür. Sessiz. Sessiz. Arkadaşlar şimdi gidelim. O neydi lan? Sikerim. Sus. Yok. Ben gene kilitli lan bunu. İkinci boku nereden? Üçüncü bu dördüncü. <gasps> Piçe bak hele. Piçe bu. Gidemiyorum. İzin vermiyor. Ya Rabbim. Burası mı? Yoksa burası mı? Burada değil mi yapacağın işi? Abi neresi? Bura mı lan? Yoksa bura mı açmış biri? Slender ne açık mı? Aa, ebene, ebene. Bura mı? Burada değil. Ya bok ya. Aynı yere geri geliyorum. Sürekli karşıma çıkma çıkma gör. Bakalım sen geri gelmez bassın. Piçe bak. Bura mı? Bura mı? Ne olur burası olsun. Sen anan. Bura mı ya? Neresi? Başım şişti.
Sus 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 sus. Bak sen ebeni. Buramı çok şükür lan. Greeny ezik bebek. Ne yapıyorsun? Bebeğim var, hamile mi oldun? He, o bebeğiyle beraber öldü. Bana bu soru işaretini ver. Hakikaten. Sen de yapmalıyız. Sıçtın buraya. Bura mı? Yoksa bura mı? Ya neresi? Sen de bir git ya.
Adana konuda sargı var.
Sus sus. Bura mı? Burada değil. Bura mı? Burası. Yarabbim. Yedirdim arkadaşlar. Bulacağım lan, bulacağım. Bura mı lan? Ya sus. He. Angela ne oldu? Bebeğim var, hamile mi oldun? Hadi. Beşikte ne var? Siktir git ya sen de. İşi yapıyoruz. Gel amına koydum. Git git bak senin gırtlağını sikerim ha. Nerede şurada? Nerede artık kitap? Kitap mıdır? He. Slenderman senin bebeğin var. Hamile mi oldun? Tamam, senin bebeğin gitsin. Zıkkım. Git git git. Çıldırttı. Orası neresiydi? Bu benim kullandığım ip ucu yeri mi? Bak bura. Tamam, yukarı çıkalım arkadaşlar. Buraya da ipucu koyalım. Ben ne yapacağımı iyi biliyorum. İlk başta o kapıya gitmeyeceğim ben. Ay ananı sikeyim. Biliyor musun lan? Sıçarım. Lan. Ananı. Bakalım burada ne var?
Sus. Arkadaşlar, oyun bitiyor. Bitti lan. Üçüncü bitirişim bu. Arkadaşlar, oyunumuz bitmiş bulunmakta. Sıçan bu ne? Oha. Ne? Ay var. Aya mı gideceksin roketle mi? Ya senin evi kuzey kutbunda mı lan? Yar ben zaten bir şey olmasın. <gasps> Oha sıçan evine bak. Sen evine kaç kat yaptırdın? 1000 katlı herhalde. Git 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 git. Seni ananı sik. Piç oğlum. Sus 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 git.
Tekrardan mı?